Evinizin kapısına gelecek. Aynen seyyar tuvalet. Böyle güzel yeşillik bahçe alanı bulmuş. Buraya koy verecek. Ne yaparsınız? Duydum. Duydum. Anlayacağımı anladım. Yeterli. Teofilo Trabzon'dan kaçmış. Kaçarsan kaç. Tutan var mı? Mesela gönderiyorum çaktım falan. Abla geliyor. Beni hala fark etmedi ya. Hala fark etmedi. İyi günler. 10 dakikaya çıkarım abla.
Ne yapıyorsun kardeşim sen?
Ablacığım seyyar tuvalet baktım bahçe müsait, ben de yapıvereyim dedim burada. Yani zemin güzel çim.
Dağ başı mısın? Ne yapıyorsun ya?
Ablacığım seyyar tuvalet arabamda taşıyorum böyle sıkışacağım.
Ulan benim bahçem benim dedim. Nasıl ya sen ne yapıyorsun? Sen salak mısın, aptal mısın kardeşim?
Niye ablacığım?
Başka bir yer bulamadın da buraya mı geldin? Nerede sanıyorsun sen kendini ya?
Ablacığım ya ben 10 dakika...
Kendi dağın başında mı sandın sen?
Ya çok sıkışıverdim ya, petrol uzaktı, ben o yüzden hani benim bahçede yapayım.
O yüzden tabii yani burası yol geçen haneydi, sen de oturdun.
Ablacığım ne yaptım ki en fazla buraya şey yapacağım yani, ne olur?
Ben şimdi seni ben kocama 5 dakika içinde çıkıp gitmezsem kocam seni gelir canlı okur. Manyak mı gerizekalı aptallar hepsi bir oluyor ya. Manyaklar ya, Allah Allah.
Ya ne yaptım ki en fazla bahçe?
Ben mi kafayı yedim, bunlar mı kafayı yedi anlamıyorum ya. Ya şunu ya gerçek mi? Allah Allah. Ya kardeşim. Kardeşim beni duyuyor musun? Ne yaptığını sanıyorsun sen ya?
Ablacığım işte görüyorsun.
Neredesin sen ya? Aa, burası yol geçen hanımı ya. Nasıl benim bahçeme girirsin ya?
Ablacığım girdim ve edibimi yapıyorum yani, terbiyeli şekilde yapıyorum yani.
Lütfen topla git şunu, topla git.
Topla git.
Beni heyhelerle getirmeyin. Lütfen topla git ya. Manyak mı, gerizekalı mı ya? Allah Allah. Ben de size ya.
Ya ne yaptım ki en fazla bahçenin içine?
Ya. Ya bak.
Ben anlamıyorum. Hayat gerçek ya. Bir manyak var. Gerizekalı bahçeye seyyar tuvalet yapmış ya. Ya ne işletmesi Mahmut, sen ne diyorsun ya, kafayı yemedim ben. Gel kendin gör gel. İşte burada ya, manyak mıdır nedir ya? Bir de seyyar ne yazmış ya. Mahmut çabuk gel buraya. Bilmiyorum Abdullah Bey yerde mi bilmiyorum. Bilmiyorum, şu an gidip ona çağıracak gücüm yoktur. Kafayı yemişsiniz ya.
Ya
Yani bilmiyorum ama hala bilmem ne yapıyor. Seyyar tuvaleti yapıyor ya.
bir gazete okutmadın abla ya.
Yani şey yapma ya. Nasıl bağırayım, Abdullah Bey'i arayacak şeyim yok ya. Kafayı yedim ben.
Suyu var da su var mı?
Getir sen çağır Abdullah Bey'i. Ben çağıramam ya. Komşuya sen çağır. Kimseyi güç çağıracak. Çabuk gel ya, gel ya da gönder birini. Ya manyak ya, bir de değişsin bir şey istiyor ya. Ya anlamıyorum ya. Bak gerçek söylüyorum, bak gerçek söylüyorum.
Ablacığım. Kolonya var mı?
Kolonya var mı?
Ne?
Kolonya.
Ya Mahmut! Mahmut benden kolonya istiyor bu manyak ya. Ya manyak ya. Gel buraya kardeşim ya, yalnız başına burada bırakma beni ya. Yani gel buraya, yapamıyorum artık. Manyak mıdır nedir ya, yol geçen hanımın nasıl ya?
Kolonya.
Evet hala burada, ben hayal görmüyorum ya. Görmüyorum, hayal görmüyorum ya, benden uğraşma, gel buraya diyorum sana. İşte hala burada, bak girdim çıktım içeri ya. Burada, burada diyorum ya, burada kimi çağırıyorsan çağır. Kimi çağırıyorsan çağır ama bir an önce çağır ya. Ben yapamıyorum, çağır buraya, Allah Allah. Yapamıyorum.
Ulan bu çok sesli oldu ya. Ablaya ayıp oldu ya. Vallahi geliyor.
Kardeşim boşalt orayı bak. Ne yapıyorsun sen, manyak mısın? Gerizekalı mısın?
Gelme ablacığım. Gelme, müsait değilim ya. Aa.
Abdullah Bey! Abdullah Bey! Abdullah Bey! Ya bu Mahmut da nerede kaldı ya? Abdullah Bey gelir misin ya? Lütfen Abdullah. NC kurmuş ya sen ya.
Seyyar WC kurmuş.
Ya çabuk gelir misin? Ya kimse yok ya, ne yapacağım, kafayı yiyeceğim ya. Yapamazsınız ya, Allah'ım ya, manyak mısın ya?
Çok şiddetli bir tuvalet geçiriyorum.
Hala orada bir de beni ya bulamıyorum, yanına yaklaşamıyorum. Kimse yoktur bak. Yok yok yok, bağırdım 2 saat Abdullah Bey dedim ama yoktun meydanda. Neredeyse gelmiyor ya. Hala burada burada diyorum Mahmut.
2 dakika kaldı ya, aylık girdim de.
Hadi ya Mahmut.
Ablacığım
Mahmut kimi buluyorsan bul, bu manyak bir de benden konuşuyor ya.
durumumu izah ediyor.
Yani yaptığı utanmazlık yetmiyor gibi bir de.
Ablacığım günlük değil de aylık girdiğim için biraz uzun sürdü, kusura bakma, şimdi çıkıyorum.
Kardeşim ya manyak mısın, gerizekalı mısın lütfen. Bak kafayı yemek üzereyim. Bir de sizle uğraşamam ya. Kardeşim canını seviyorsan defol git. Seni kim gönderdi buraya?
2 dakika.
Kim beni delirtmek için kim gönderdi?
2 dakika ya.
Ya gerizekalı mısın ya? Manyaksın sen ya. Yani bu benden manyak ya. Gitsin tamam ya, ben istemiyorum. Ya bu şey nerede kaldı ya? Ya kardeşim! Sana söylüyorum ya kardeşim. Ya bak git yoksa canını okuyacağım. Defol git kardeşim ya.
Tamam gidiyorum abla, 2 dakika gidiyorum.
Diyorsun da benim bahçem hala ya, ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Belediye mi yaptım?
Ya Allah'ım! Allah'ım ne yapıyorsun ya?
Ay aşağı.
Manyak bunlar. Delirdim ya.
Çocuklar kayıtla sakın çıkmaya. Şimdi büyük ihtimal bağırarak gelecektir. Aha da geliyor.
Ya bir şey de yoktu ya. Ya.
Abla.
Abdullah Bey! Abdullah Bey! Abdullah Bey!
Ya ablacığım ben de kimseyi çağırma. Ne yapacaksın şimdi? Abdullah Bey.
Ya kardeşim bir de konuşmuyorsun. Çık git şuraya ya.
Ya sen, Abdullah Bey'i çağıracaksın.
Çık git diyorum kardeşim, sen kafayı falan mı? Ne yapıyorsun sen?
Gidiyorum abla.
Çık git ya.
Gidiyorum bir dakika. Ablacığım Abdullah Bey'i çağır. Ne edeceksin?
Kardeşim 2 dakika içinde burayı boşaltmazsan başınıza gelecek sonunda. Polise haber ver.
Tamam şimdi boşalıyorum.
Polise haber verdim. Çabuk lütfen, hemen çabuk.
Tamam gidiyorum.
Gerizekalı özürlü ya, manyak ya.
Ablacığım kimse...
Kardeşim bana abla deme. Nereden ablan oluyorum ben senin?
Teyze bak şimdi.
Nereden teyzen oluyorum ya? Sen kaç yaşındasın manyak, bana bir de teyze diyor.
Ya,
Ya Allah Allah. Kardeşim çabuk çık, topla çık ya.
tam az kaldı ya.
Ya benim ya kim gönderdi seni? Bir manyak göndermiş zaten. Ya olamaz ya. Benim başıma nasıl manyakça şeyler niye benim başıma geliyor ya?
Ablacığım kimseyi arama. Ne şimdi arattın Mahmut abi ne çek? Bahçeye bir şey ne diyeceksin yani? Durumu nasıl izah edeceksin? Oğlum bu sefer fena oldu ya.
Ablacığım başımı döndürüyorsun ya. Bir balkondan çıkıyorum, bir yerden çıkıyorsun.
Kardeşim yeter, çık. Çık. Seni çekemem artık ya. Çık manyak. Bak terliklerle kafanızı yiyeceksiniz bak. Kocam şimdi gelir vallahi bak fena olur. Çabuk çıkın yoksa kafa Çabuk çık kardeşim, daha 2 saat önce çıkacağım dedin ya.
Tamam çıkıyoruz abla. Tamam bitti dur.
Çabuk ya Allah aşkına çabuk bak. Kendimi zor tutuyorum ben.
Tamam abla dur.
Çabuk.
Arkam almadı. Yeterli. Teofilo Trabzon'dan kaçmış. Kaçarsan kaç. Tutan var mı? Mesaj gönderiyorum çaktım falan. Abla geliyor. Beni hala fark etmedi ya. Hala fark etmedi. İyi günler. 10 dakikaya çıkarım abla.
Ne yapıyorsun kardeşim sen?
Ablacığım seyyar tuvalet baktım bahçe müsait, ben de yapıvereyim dedim burada. Yani zemin güzel çim.
Burası dağ başı mı sen ne yapıyorsun ya?
Ablacığım seyyar tuvalet arabamda taşıyorum böyle sıkışacağım.
Ulan benim bahçem benim dedim nasıl? Ya sen ne yapıyorsun? Sen salak mısın aptal mısın kardeşim?
Niye ablacığım?
Başka bir yer bulamadın da buraya mı geldin? Nerede sanıyorsun sen kendini ya?
Ablacığım ya ben 10 dakika...
Kendini dağın başında mı sandın sen?
Ya çok sıkışıverdim ya, petrol uzaktı, ben o yüzden hani benim bahçede yapayım.
Sen tabii yani burası yol geçen haneydi, sen de oturdun.
Ablacığım ne yaptım ki en fazla buraya şey yapacağım yani, ne olur?
Ben şimdi seni koyayım kocama 5 dakika içinde çıkıp gitmezsen kocam seni gelir canlı okur. Manyak mı gerizekalı aptallar hepsi bir oluyor ya. Manyaklar ya Allah Allah.
Ya ne yaptım ki en fazla bahçe?
Ben kafayı yedim, bunlar mı kafayı yedi anlamıyorum ya. Ya şunu ya gerçek mi? Allah Allah. Ya kardeşim. Kardeşim beni duyuyor musun? Ne yaptığını sanıyorsun sen ya?
Ablacığım işte görüyorsun.
Neredesin sen ya? Aa, burası yol geçen hanımı ya. Nasıl benim bahçeme girirsin ya?
Ablacığım girdim ve edibimi yapıyorum yani, terbiyeli bir şekilde yapıyorum yani.
Lütfen topla git şunu, topla git.
Topla git.
Beni heyhelerle getirmeyin. Lütfen topla git ya. Manyak mı, gerizekalı mı ya? Allah Allah. Ben de size ya.
Ya ne yaptım ki en fazla bahçenin içine?
Ya. Mahmut ya bak. Bak.
Manyak var, gerizekalı bahçeye seyyar tuvalet yapmış ya. Ya ne işletmesi Mahmut, sen ne diyorsun ya, kafayı yemedim ben. Gel kendin gör, gel. İşte burada ya, manyak mısın nedir ya? Bir de seyyar WC yapmış ya.
10 dakikaya çıkarım abla.
Ne yapıyorsun kardeşim sen?
Ablacığım seyyar tuvalet baktım bahçe müsait, ben de yapıvereyim dedim burada. Yani zemin güzel, çim.
Dağ başı mı sen, ne yapıyorsun ya?
Ablacığım seyyar tuvalet arabamda taşıyorum böyle sıkışacağım.
Ulan benim bahçem benim dedim, nasıl? Ya sen ne yapıyorsun? Sen salak mısın, aptal mısın kardeşim?
Niye ablacığım?
Başka bir yer bulamadın da buraya mı geldin? Nerede sanıyorsun sen kendini ya?
Ablacığım ya ben 10 dakika...
Kendi dağın başında mı sandın sen?
Ya çok sıkışıverdim ya, petrol uzaktı, ben o yüzden hani benim bahçede yapayım.
O yüzden tabii yani burası yol geçen haneydi, sen de oturdun.
Ablacığım ne yaptım ki en fazla buraya şey yapacağım yani, ne olur?
Ben şimdi telefon kocama 5 dakika içinde çıkıp gitmezsen kocam seni gelir canlı okur. Manyak mı gerizekalı aptallar hepsi bir duruyor ya. Manyaklar ya, Allah Allah.
Ya ne yaptım ki en fazla bahçe?
Ben mi kafayı yedim, bunlar mı kafayı yedi anlamıyorum ya. Ya şunu ya gerçek mi? Allah Allah. Ya kardeşim. Kardeşim beni duyuyor musun? Ne yaptığını sanıyorsun sen ya?
Ablacığım işte görüyorsun.
Neredesin sen ya? Aa, burası yol geçen hanımı ya. Nasıl benim bahçeme girirsin ya?
Ablacığım girdim ve edibimi yapıyorum yani, terbiyeli bir şekilde yapıyorum yani.
Lütfen topla git şunu, topla git.
Topla git.
Beni heyhelerle getirmeyin. Lütfen topla git ya. Manyak geri zekalı mı ya? Allah Allah. Ne dedim ya?
Ya ne yaptım ki en fazla bahçenin içine?
Ya. Mahmut ya bak. Bak. Manyak var, geri zekalı bahçeye seyyar tuvalet yapmış ya. Ya ne işletmesi Mahmut, sen ne diyorsun ya, kafayı yemedim ben. Gel kendin gör, gel. İşte burada ya, manyak mısın nedir ya? Bir de seyyar WC yapmış ya. Bilmiyorum Mahmut, çabuk gel buraya. Bilmiyorum Abdullah Bey evde mi bilmiyorum. Bilmiyorum, şu an gidip ona çağıracak gücüm yoktur. Kafayı yemişsiniz ya.
Ya
Yani gitmiyorum ama hala bilmem ne yapıyor, şey yapıyor, şey yapıyor ya.
bir gazete okutmadın abla ya.
Yani şey yapma ya. Nasıl bağırayım, Abdullah Bey'i arayacak şeyim yok ya, kafayı yedim ben.
Su var ya, su var mı?
Ya sen çağır Abdullah Bey'i, ben çağıramam ya, komşuya sen çağır. Kimseyi güç çağıracak. Çabuk gel ya, gel ya da gönder birini. Ya manyak ya, bir de değişsin bir şey istiyor ya.
Ya anlamıyorum ya. Bak gerçek söylüyorum, bak gerçek söylüyorum.
Ablacığım, kolonya var mı?
Kolonya var mı?
Ne?
Kolonya.
Ya Mahmut! Mahmut benden kolonya istiyor bu manyak ya. Hala burada, burada diyorum Mahmut.
2 dakika kaldı ya, aylık girdim de.
Hadi ya Mahmut.
Ablacığım,
Mahmut kimi buluyorsan bu manyak bile benden konuşuyor ya. Yani yaptığı utanmazlık yetmiyor ki bize.
durumumu izah ediyor. Ablacığım günlük değil de aylık girdim şimdi biraz uzun sürdü, kusura bakma, şimdi çıkıyorum.
Kardeşim ya manyak mısın, gerizekalı mısın lütfen. Bak kafayı yemek üzereyim. Sanki bir de sizle uğraşamam ya. Kardeşim canını seviyorsa defol git. Seni kim gönderdi buraya?
2 dakika.
Kim beni delirtmek için kim gönderdi?
2 dakika ya.
Ya gerizekalı mısın ya? Manyaksın sen ya. Yani bu benden manyak ya. Gitsin tamam ya, ben istemiyorum. Ya bu şey nerede kaldı ya? Ya kardeşim! Sana söylüyorum ya kardeşim. Ya bak git yoksa canını okuyacağım. Defol git kardeşim ya.
Tamam gidiyorum abla, 2 dakika gidiyorum.
Diyorsun da benim bahçemi hala ya ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Belediye mi yaptım?
Ya Allah'ım! Allah'ım ne yapıyorsun ya?
Ay aşağı.
Bu manyak mı bunlar? Delirdim ya.
Tut da kayıtta sakın çıkmaya. Şimdi büyük ihtimal bağırarak gelecektir. Aha da geliyor.
Ya bir şey de yok ya.
Abla.
Abdullah Bey! Abdullah Bey! Abdullah Bey!
Ya ablacığım ben de kimseyi çağırma. Ne yapacaksın şimdi? Abdullah Bey.
Ya kardeşim bir de konuşmuyorsun. Çık git şuraya ya.
Ya sen, Abdullah Bey'i çağıracaksın.
Çık git diyorum kardeşim, sen kafayı falan mı? Ne yapıyorsun sen?
Gidiyorum abla. Gidiyorum bir dakika.
Git ya.
Ablacığım Abdullah Bey'i çağır. Ne edeceksin?
Kardeşim 2 dakika içinde burayı boşaltmazsan başınıza gelecek sonunda. Polise haber ver.
Tamam şimdi boşalıyorum.
Polise haber verdim. Çabuk lütfen, hemen çabuk.
Tamam gidiyorum.
Geri zekalı özürlü ya, manyak ya.
Ablacığım kimse...
Kardeşim bana abla deme. Nereden ablan oluyorum ben senin?
Teyze bak şimdi.
Nereden teyzen oluyorum ya? Sen kaç yaşındasın manyak, bana bir de teyze diyor.
Ya,
Ya Allah Allah. Kardeşim çabuk çık, topla çık ya.
tam az kaldı ya.
Ya benim ya kim gönderdi seni? Bir manyak gönderdi zaten. Ya olamaz ya. Benim başıma nasıl manyakça şeyler, niye benim başıma geliyor ya?
Ablacığım kimseyi arama. Ne şimdi arattın Mahmut abi ne çek? Bahçeye bir şey ne diyeceksin yani? Durumu nasıl izah edeceksin? Oğlum bu şaka fena oldu ya.
Ablacığım başımı döndürüyorsun ya. Bir balkondan çıkıyorum, bir yerden çıkıyorsun.
Kardeşim yeter, çık. Çık. Seni çekemiyorum artık ya. Çık manyak. Bak terliklerle kafanızı yiyeceksiniz bak. Kocam şimdi gelir vallahi bak fena olur. Çabuk çıkın yoksa kafanızı kırarım.
Tamam canım yani ne oldu?
Ben şimdi telefon kocama 5 dakika içinde çıkıp gitmezsem kocam seni gelir canlı okur. Manyak mı gerizekalı aptallar hepsi bir oluyor ya. Manyaklar ya, Allah Allah.
Ya ne yaptım ki en fazla bahçe?
Kafayı yedim, bunlar mı kafayı yedi anlamıyorum ya. Ya şunu ya gerçek mi? Allah Allah. Ya kardeşim. Kardeşim beni duyuyor musun? Ne yaptığını sanıyorsun sen ya?
Ablacığım işte görüyorsun.
Neredesin sen ya? Aa, burası yol geçen hanımı ya. Nasıl benim bahçeme girirsin ya?
Ablacığım girdim ve edebimi yapıyorum ya. Terbiyeli bir şekilde yapıyorum yani.
Lütfen topla git şunu, topla git.
Topla git.
Beni heyhelerle getirmeyin. Lütfen topla git ya. Manyak mı, gerizekalı mı ya? Allah Allah. Nereden çıktı bu ya?
Ya ne yaptım ki en fazla bahçenin içine?
Ya. Mahmut ya bak. Ben anlattım. Hayat gerçekten ya. Bir manyak var. Gerizekalı bahçeye seyyar tuvalet yapmış ya. Ya ne işletmesi Mahmut, sen ne diyorsun ya? Kafayı yemedim ben. Gel kendin gör, gel. İşte burada ya, manyak mıdır nedir ya? Bir de seyyar neyse yazmış ya. Mahmut çabuk gel buraya. Bilmiyorum Abdullah Bey evde mi bilmiyorum. Bilmiyorum, şu an gidip ona çağıracak gücüm yoktur. Kafayı yemişsiniz ya.
Ya
Bilmiyorum ama hala bilmem ne yapıyor, şey yapıyor, şey yapıyor ya.
bir gazete okutmadın abla ya.
Yani şey yapma ya. Nasıl bağırayım Abdullah Bey'i arayacak şeyim yok ya. Kafayı yedim ben.
Suyu var ya, su var mı?
Ya sen çağır Abdullah Bey'i, ben çağıramam ya, komşuyu sen çağır. Kimseyi güç çağıracak. Çabuk gel ya, gel ya da gönder birini. Ya manyak ya, bir de değişsin bir şey istiyor ya. Ya anlamıyorum ya. Bak gerçek söylüyorum, bak gerçek söylüyorum.
Ablacığım kolonya var mı?
Kolonya var mı?
Ne?
Kolonya.
Ya Mahmut! Mahmut benden kolonya istiyor bu manyak ya. Gel buraya ya, ya, yalnız başına burada bırakma beni ya. Yani gel buraya, yapamıyorum artık. Manyak mıdır nedir ya, yol geçen hanımın nasıl ya?
Kolonya.
Evet hala burada, ben hayal görmüyorum ya. Görmüyorum, hayal görmüyorum ya, benden uğraşma, gel buraya diyorum sana. İşte hala burada, bak girdim çıktım içeri ya. Burada, burada diyorum ya, burada kimi çağırıyorsan çağır. Kimi çağırıyorsan çağır ama bir an önce çağır ya. Ben yapamıyorum, çağır buraya Allah Allah. Yapamıyorum.
Ulan bu çok sesli oldu ya. Ablaya ayıp oldu ya.